Hayatımın en önemli günü olmalıydı o. İstanbul'un en iyi hemşirelik okulundan mezun oluyordum. 4 yıl boyunca geceler boyu ders çalıştım. Kliniklerde ter döktüm. Hastaların acılarını içimde hissettim. Ama annem, Fatma Hanım, kürsüye çıkıp o sözleri söylediğinde her şey dağıldı. "Benim doktor oğlumla gurur duyuyorum," dedi yüksek sesle. Diğeri ise sadece hemşire. Salon buz kesti. Kaybolmak istedim. Ama arka sıradaki bir aile ayağa kalktı ve söyledikleri sadece benim hayatımı değil, herkesin kurtarmanın ne demek olduğunu anlamasını değiştirdi. Çocukluğumdan beri abim Mehmet'le karşılaştırıldım. Mehmet altın çocuktu, tıp fakültesini bitirmiş. İstanbul Üniversitesi Hastanesi'nde cerrahi asistanı olmuştu. Annem göçmen bir ailenin hayalini gerçekleştirmişti onunla. Ben, Ahmet ise hayal kırıklığıydım. Hemşirelik seçmiştim diye. "Neden abin gibi doktor olmadın?" diye fısıldardı kulağıma her seferinde. Sanki bir yara açarmış gibi. Mehmet tıp kazandığında mahallede şölen düzenledi annem. Ben hemşirelik kabul edildiğimde ise iç çekip, "Eh, en azından bir şey," dedi. Aile yemeklerinde Mehmet'i doktor oğlum diye tanıtır. Beni ise diğer oğlum diye geçiştirirdi. Konuşma Mehmet'in başarılarına dönerdi hep, ihtisası, bursu, prestijli hastanesi. "Hemşirelik kadın işi," derdi bana. "Sen akıllı çocuksun Ahmet. Doktor olabilirdin Mehmet gibi." Ama o anlamıyordu. Ben doktor olmak istemiyordum. Mehmet'in asistanlığını gölgelik ettiğimde gördüm. Hastayla 5 dakika geçirir. Teşhis koyar. Tedavi planı yapardı. Ben ise korkmuş bir hastanın elini tutan, acısını fark eden, insaniyetini hatırlatan olmak istiyordum. Anneme bunu anlatmaya çalıştım ama o başarıyı isim sonundaki unvanla ölçerdi.
Mehmet. Sağ olsun. Hiç kıyaslamadı beni. Hemşireler sağlık sisteminin omurgası, derdi. Sensiz işim olmaz. Ama onun desteği. Annemin sürekli hayal kırıklığını boğamıyordu. En kötüsü. Annem bir konuda haklıydı, doktor olacak zekam vardı. Lise birincisiydim. Ön hemşirelik derslerinde mükemmel notlar aldım. Sınıfta hep en üstteydim. Ama zeka tutkusu olmadan sadece gösteriş. Benim tutkum hemşirelikti. 12 saatlik nöbetleri seviyordum. Yorgun ama dolu dolu bitiriyordum. Hastaların korkularını, acılarını, umutlarını paylaşmayı seviyordum. Bir hastanın köşeyi döndüğü anı. Her adımında orada olmayı seviyordum. Ama annem için bunlar önemsizdi. Ona göre kolay yolu seçmiştim. Potansiyelimi boşa harcamıştım. Azıyla yetinmiştim. Mezuniyet yaklaştıkça. Aptalca belki. Annemin sonunda başarımı göreceğini umdum. Hemşirelik okulu zordu, dersler yoğun. Klinikler talepkar. Hasta bakımının duygusal yükü ağırdı. Summa cum laude mezun oldum. Şehrin en iyi hastanesinde yoğun bakım ünitesinde iş teklifi aldım. Mehmet'in çalıştığı yer. Rotasyonlarda doktorlardan ve tecrübeli hemşirelerden övgü topladım. Anneme mezuniyeti anlattığımda ilk sorusu: Mehmet gelebilecek mi? O hayat kurtarmakla meşgul oldu. İMA çıktı, Mehmet hayat kurtarır. Ben yardımcı olurum. Annem konuşma yapmakta ısrar etti. İki sağlık çalışanı annesi olarak davet edilmişti. Onu vazgeçirmeye çalıştım. Çünkü her ışığı Mehmet'e çevirirdi. Ama kararlıydı. Şeref bu Ahmet. Tıpta iki oğul yetiştirmiş bir anne konuşacak. Ben tıpta değilim. Hemşirelikteyim, dedim. Aynı şey, diye el salladı. O an konuşmamın felaket olacağını biliyordum.
Mezuniyet günü parlak bir bahar sabahıydı. Umut gibi. Şapkamı, cübbemi giydim. Hemşirelik iğnemi yakama taktım, 4 yıllık emeğin sembolü ve başarıya odaklanmaya çalıştım. Midemdeki kaygıya rağmen. Salon mezun hemşireler ve ailelerle doluydu. Sınıf arkadaşlarım ön sıralarda. Gurur ve rahatlama yüzlerinde. Atlatmıştık. En zor programlardan birini. Mehmet 3. sırada oturuyordu. Asistanlıktan izin alıp gelmişti. Göz göze geldik. Başparmağını kaldırdı. Gülümsemesi samimiydi. En azından aileden biri bugünün anlamını biliyordu. Tören geleneksel lamba yakma ile başladı. Mesleğe adanmışlığın sembolü. Nightingale yemin ettik, mesleğimizi sadakatle icra edeceğimize. Bize emanet edilenlerin refahına kendimizi adayacağımıza söz verdik. Sözler her zamanki gibi tüylerimi diken diken etti. Bu benim çağrımdı. Amacım. Sonra konuşmalar başladı. Dekan hemşirelerin sağlıkta kritik rolünden bahsetti. Tecrübeli bir hemşire zorluklardan ve ödüllerden. Sonra annemin sırası geldi. Kendinden emin kürsüye yürüdü. En iyi elbisesi üstünde. Saçı mükemmel. Gururlu anne gibi görünüyordu. Bu şeref için teşekkürler, diye başladı. Sesi salonda yankılandı. İki oğul sağlık sektöründe annesi olarak. Adanmışlık ve fedakarlığı anlıyorum. Şimdilik iyi. Diye gevşedim hafifçe. Büyük oğlum Mehmet. İstanbul Üniversitesi Hastanesi'nde doktor, diye devam etti. Sınıf arkadaşlarım bana baktı meraklı. Cerrahi ihtisas yapıyor. Her gün hayat kurtarıyor. Onunla inanılmaz gurur duyuyorum. Midem düğümlendi. Konuşma ikimiz hakkında olmalıydı. Tüm sağlık mesleklerinin öneminden. İnsanlar iki oğlumun tıpta olduğunu sorar, dedi. Nefesimi tuttum. Ve ben her zaman doğruyu söylerim.
Sadece doktor oğlumla gurur duyuyorum. Salon ölü gibi sessizleşti. Yüzümden kan çekildi. Herkes bana baktı. Diğeri, diye devam etti. Gözleri beni buldu. Sadece hemşire. Sözler fiziksel darbe gibiydi. Sadece hemşire. Sınıf arkadaşlarım. Hocalarım. Gelecek meslektaşlarım önünde, 4 yıl yanımda çalışanlar. Adanmışlığımı görenler önünde. Yer yarılsa içine girsem istedim. Sessizlik ağırlaştı. Annem konuşmaya devam etti gerçek tıbbi kariyerlerin öneminden. Başarılı oğlunun gururundan. Mehmet'in yüzü korku ve öfkeyle maskelenmişti. Sınıf arkadaşlarım şokla anneme bakıyordu. Ama ben donmuş oturuyordum, beni koşulsuz sevecek kadın. Hayatımın eserini değersiz ilan etmişti. Sonra salonun arkasından sandalye gıcırtısı duyuldu. Bir aile ayağa kalkıyordu, orta yaşlı çift ve genç kız. Kız zayıf. Solgundu. Affedersiniz, diye seslendi baba. Annemin konuşmasını keserek. Kesinti için özür. Ama herkesin duyması gereken bir şey var. Annem mikrofonu tutarak durdu. Rahatsızdı. Bu özel tören, dedi. Aile. Aksoylar olduğunu anladım. Öne yürüdü. Onları tanıyordum. Kızları Ela'yı. Ben Sami Aksoy, dedi baba. Sesi güçlü. Bu eşim Leyla. Kızımız Ela. Ve Ahmet hakkında konuşmamız lazım. Ela. 16 yaşında. 6 ay önce nadir otoimmün hastalıkla yoğun bakıma yatmıştı. Son rotasyonunda birincil hemşiresi bendim. Ahmet sadece hemşire değil, diye devam etti Sami. Ahmet kızımızın hayatını kurtardı. Salon tamamen sessizdi. Annem kürsüde donmuştu. Ela ölüyordu, dedi Leyla. Sesi titreyerek.
Doktorlar her şeyi denedi. En kötüsüne hazırlanın dediler. 3 gün konuşmadı. Bir hafta yemedi. Konfor bakımı konuşuluyordu. O karanlık günleri hatırladım. Ela tepkisizdi. Vücudu çöküyordu. Tıbbi ekip çaresizdi. Ebeveynleri umutsuzdu. Ama Ahmet vazgeçmedi, dedi Ela. Genç sesi salonda yankılandı. Doktorların kaçırdığı şeyleri fark etti. Annem müzik çalınca nefesimin değiştiğini gördü. Duyamadığım halde duyduğumu anladı. İnceydi, annenin mırıldanmasında solunum değişikliği. Babanın okumalarında parmak kıpırtısı. Monitörler yakalamadı. Ama ben 12 saat yatağında geçirdim. Ritmini biliyordum. Ahmet bizim için savaştı. Kendimiz savaşamadığımızda, diye devam etti Sami. İlaç dozlarını sorguladı. Alternatif tedaviler önerdi. Tıbbi ekip vazgeçmeye hazırken kızımız için mücadele etti. Korktuğumda elimi tuttu, diye ekledi Ela. Herkes duyamadığımı söylerken konuştu. Hasta değil. İnsan hissettirdi. Hatıralar sel gibi geldi. Saatlerce Ela'ya konuştum. Günümden. Havadan. Ulaşacak her şeyden. Sevdiği müziği çaldım. Ebeveynlere bakım planını anlattım. Tıbbi kararları sorguladım. Doktorlar sedasyonu artırmak istedi. Rahatlatır dediler. Ama Ahmet sedasyon hafifken daha uyanık olduğumu fark etti. Ekibi farklı yaklaşıma ikna etti. Dönüm noktasıydı. Azaltılmış sedasyonla Ela farkındalık gösterdi. Vücudu iyileşmeye başladı. Yavaş yavaş iyileşti. Ahmet sadece emir takip etmedi, dedi Sami. Duygusal. Düşündü. Gözlemledi. Önemsedi. Kızımızı semptom yığını değil, bütün bir insan gördü. Doktorlar harikaydı, dedi Ela. Anneme bakarak. Ama Ahmet iyileşeceğime inanmayı bırakmadı.
İnsan hissettirdi. Hareket edemediğimde. Salon ağlama sesleriyle doluydu. Sınıf arkadaşlarım baş sallıyordu. Eğittiğimiz bakım türünü tanıyarak, tıbbi görevlerin ötesinde. İnsanı kapsayan. Ahmet'i sadece hemşire diye söylediğinizde, dedi Sami. Sesi net. Bize kızımızı veren adamdan bahsediyorsunuz. Tıbbi bilgiyle merhameti birleştiren. Başkalarının kaçırdığını gören. Hastalar için savaşan. Bu sadece bir şey değil, diye ekledi Leyla. Her şey. Ela bana baktı. Gözleri yaşlı. Kendimi göremediğimde beni gördüğün için teşekkürler Ahmet. Salon alkışla patladı. Sınıf arkadaşlarım ayağa kalktı. Tezahürat yaptı. Hocalarım gözyaşlarıyla alkışlıyordu. Seyircilerden bazıları bile etkilenmişti. Ama annem kürsüde duruyordu. Sanki tokatlanmış gibi. Alkış dinerken olağanüstü bir şey oldu. Başka bir aile ayağa kalktı. Sonra diğeri. Salon boyunca insanlar kalkmaya başladı. Ben Maria Santos değil. Ayşe Yılmaz'ım, diye seslendi orta sıradan bir kadın. Ahmet babamın son günlerinde bakımını yaptı. Yalnız kalmamasını sağladı. Ölürken bile onurlu hissettirdi. Ailemize ne olduğunu anlamayı, veda etmeyi öğretti. Bay Yılmaz'ı hatırladım, pankreas kanseri. Palyatif bakım. Ailesi korkmuş. Tıbbi terimlerle boğulmuştu. Saatlerce açıkladım. Babalarının durumunu anlamalarına yardımcı oldum. Son günlerinde sevgiyle sarılı olduğundan emin oldum. Ahmet annemin şaşkınlığını herkesten önce fark etti, dedi önden bir adam. Doktorlar ameliyat sonrası oryantasyon bozukluğu sandı. Ama Ahmet inme belirtilerini tanıdı. Hızlı düşünmesi kalıcı beyin hasarını önledi. Bayan Kaya, ameliyat sonrası komplikasyonlar. Anestezi etkisi sanılmıştı. Ama konuşma değişikliğini, yüz asimetrisini fark ettim. Ek test ısrarım erken inme teşhisini sağladı. Tedavi edilebilir yaptı. Oğlum prematüre doğdu, dedi genç bir kadın. Kucağında toddler. Ahmet NICU hemşiresiydi.
Tellerle tutmayı öğretti. İşaretlerini okumayı. Korktuğumda annesi olmayı. Bebek Ali, 28 haftalık. 1,5 kilo. Her nefes için savaşan. Annesine haftalarca yardımcı oldum. Yoğun bakım ortamında bağ kurmayı. İşaretleri öğrettim. Savunucusu olmasını sağladım. Hikayeler birer birer geldi. Rotasyonlarda baktığım hastalar. En kötü anlarında desteklediğim aileler. Her hikaye farklıydı ama tema aynı, onları tıbbi vaka değil. İnsan görmüştüm. Savunmuş. Teselli etmiş. Savaşmıştım. Annem kürsüde soluklaşıyordu. Her tanıklıkta. Mikrofon elinde unutulmuştu. İlk.